Astım ve bronşit herhangi bir yaş aralığı olmadan herkeste görülebilecek rahatsızlıklardan. Fazlasıyla olağan karşılanan bu hastalıkların dikkate alınması gerekiyor.
And passes into your trachea or windpipe.
Astım akciğerlerde meydana gelen kronik bir rahatsızlıktır. Akciğerlerdeki hava yollarının etrafındaki kaslar kasılır ve daralır. Bu daralmalar nefes alıp verme olayını güçleştirir. Hatice Keleş uzun zamandır yaşadığı astım ve bronşit hastalığı sebebiyle zorlu günler geçirmiş.
23 yıldır astım bronşit hastasıyım. Nefes alamadım, geceleri yatamadım. Hep bütün böyle evlerin yüzünde dolandım, balkonlara çıktım. Yastıkları, yorganları arkama yığdım. Bu tevir böyle yattığım zaman da bu tevir yani uyudum. Hiç yatma yok yani, düz yatma yok. Nefes alamıyorum. Bir de bu boğazımda gıcık. Doktorlar dediler ki gıcıklı astım diyoruz biz buna. Gıcık yapıyor, öskürürüm.
Hatice Hanım'ın hayatı Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünleriyle tanıştıktan sonra değişti ve daha sağlıklı bir hale geldi.
3 aydır kullanırım şifalı bitkileri. Şu anda iyiyim yani. Şu anda bir şeyim yok yani. Nefes darlığım azaldı. Öskürüğüm de azaldı. Arada bir tıkanmam da geçti.